Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Twitch'te bedava nasıl abone olursunuz onu göstereceğim. Fakat sizlere öncelikle anlatmak istediğim bazı şeyler var. Twitch bizlere bedava abone olabilmemiz için ilk ay Amazon Prime ile bedava üyelik sağlıyor ve biz bu bedava üyeliği kullanacağız. Kayıt oluyorsunuz, giriş yapıyorsunuz ve ardından abone olun kısmına tıklıyorsunuz. İstediğiniz yayıncıya bunu yapabilirsiniz. Ben şu an örnek olması için Eldrain'e yapıyorum. Zaten herkes de biliyordur yayıncıyı. Abone olun diyorum. Burada biraz aşağı indiğimizde ücretsiz denemeye başlayın kısmına tıklıyorum. Ve böyle bir yere geldi arkadaşlar. Prime'ı deneyin tuşuna tıklıyorum. Devam diyorum. Burada Amazon hesabınızı oluşturun tuşuna tıklıyorum. Ad, soyad, e-posta, şifre ve tekrar şifre girip Amazon hesabımı oluşturuyorum. Amazon hesabınızı oluşturun tuşuna tıklıyorum. Mail adresime bir adet kod gönderildi. Hemen mail adresimi kontrol ediyorum. Mail adresime kod gelmiş. Şuradaki kodu kopyalayacağım. Kopyala diyorum. Buraya gelip yapıştırıyorum. Amazon hesabınızı oluşturun tuşuna tıklıyorum. Burada beni giriş yapma yerine attı. Hemen giriş yapıyorum. Giriş yaptım ve böyle bir yere geldi. Buradan Not Now tuşuna tıklıyorum arkadaşlar. Ardından Prime Gaming yerine geldim. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Burada bağlantı onayı istiyor. Biz burada onayla tuşuna tıklıyoruz. Bu şekilde geldi böyle bir yer. Ve şimdi bizden otuz günlük ücretsiz denememizi başlatmak için kart bilgilerimizi istiyor. Bunu nasıl öğreneceğiz? Bunun için öncelikle Papara kullanmanız gerekiyor. Şu anda sağ tarafta da ekranımı gördüğünüz üzere Papara'ya giriş yapıyorum. Papara'ya giriş yaptım. Ve şimdi buradan Papara kart bölümüne geliyorum. Sanal kart oluşturmamız gerekiyor. Şöyle yeni kart diyorsunuz. Sol tarafa gidip sanal karttan sanal kart oluştur tuşuna tıklıyorsunuz. Oluştur diyorsunuz. Ben bir ay önce oluşturdum. Tekrar oluşturmam için bir lira istiyor. Ben bir önceki oluşturduğum kartı kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde geri gidiyorum. Şu kartı kullanacağım. Kart üzerindeki ad için kartın üzerinde gözüken adı yazıyorsunuz. Tam olarak üstte gözüküyor zaten. Kart numaramızı giriyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar sizlere söylemek istediğim bir diğer şey ise otuz gün geçtikten sonra sanal kartınızı kapatın veya Twitch Prime üzerinden ücretsiz denemenizi iptal edin. Çünkü eğer ki kartınıza para yüklerseniz sekiz lirayı otuz günün sonunda çeker. Eğer kartınızda yine para varsa, yani Papara hesabınızda para varsa direkt çeker. Son kullanma tarihini de şuradan giriyorum. Kartınızı ekleyin butonuna tıklıyorum. Adres satırına giriyorum. Telefon numaranızı gerçekten girmeniz gerekiyor buraya. Ve arkadaşlar başına sıfır olmaması lazım. Bu adresi kullan tuşuna tıkladım. Gördüğünüz üzere bu şekilde kartımı oluşturdum. Devam et tuşuna tıklıyorum. Buradan hemen otuz gün ücretsiz denemenize başlatın tuşuna tıklıyorum. Böyle bir ekrana geldi. Burada bizim hesaplarımıza bağlıyor şu anda arkadaşlar. Cep telefonu girmemizi istiyor burada. Cep telefon numaranızı ekleyin tuşuna tıklıyorum. Ekle tuşuna tıklıyorum. Buradan giriyorum arkadaşlar şu şekilde artı doksan yapıp numaramı.
Devam et tuşuna tıklıyorum. Doğrulamak için kısa bir mesaj göndereceğiz diyor. Tamam diyorum. Bize O T P kodu gönderiyor. Mesajlarıma girdim. Gönderdiği kodu giriyorum arkadaşlar. Girdim. Verify tuşuna tıklıyorum. Ve benden kayıt olurken ki şifremi girmemi istiyor onaylamak için. Giriyorum. Save Changes dedim. Bizi böyle bir ekrana attı. Şimdi burada buraya geliyoruz. Bu sayfayı yenileyin tuşuna tıklıyoruz. Gördüğünüz üzere böyle bir yere geldik. Şu anda hesabımız Prime oldu arkadaşlar. Artık herhangi bir Twitch hesabına abone olabiliriz. Sizlere şu şekilde göstereyim. Elraenn'e giriyorum. Sayfamı yeniliyorum. Abone olun tuşuna tıklıyorum. Birazcık aşağı iniyorum. Ücretsiz abone ol tuşuna tıklıyorum. Gördüğünüz üzere abone olun da arkadaşlar. Bedava bir ay boyunca abone olduk. Şu şekilde, hatta yenileyim arkadaşlar. Ve artık arkadaşlar abonelik hediye edin bölümüne geçti. Tıklarsam eğer abonelik hediye etme bölümüne girerim. Çünkü ben Twitch Prime'la zaten abonelik aldım. Prime aboneliği var. Bir sonraki ay devam ettirmek için sekiz lira ödememiz gerekiyor. Sohbet bölümüne geçelim arkadaşlar. Buraya herhangi bir mesaj gönderirsem eğer sol tarafında abonelik rozetleri çıkacaktır. Gönderelim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar abonelik rozeti geldi. Abone yazıyor arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve olursa yorum yapmayı unutmayın. Yapamadığınız bir konu olursa açıklama kısmında Instagram hesabımızdan bize yazabilir veya yorumlar kısmından bizlere ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.